Selamünaleyküm canlarım benim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Emine Hanım gözükmüyormuş.
Heh. Bak bak.
Evet. Biz nereye gidiyoruz?
Hoş geldiniz.
Havaalanına gidiyoruz. Evet, ertelenmişti dün biletimiz dediğimiz gibi. İnşallah bugün yolcuyuz. Dün hazırlandık. Tekrar bugün yine hazırlandık. İnşallah sıkıntı olmadan İstanbul'a gideriz.
Hani düşünsene orada yine uçak iptal oluyor.
Evet, Murat Bey bizi götürüyor.
Selamünaleyküm.
Böyle. Burası da bayağı karlı. Bazı yerlerde çok kar var, bazı yerlerde hiç yok. Ama şu anki bulunduğumuz yerde kar var. Bize yakın. Bakalım, İstanbul çok fena vallahi. İnşallah işimiz gücümüz rast gider. Bir an önce öyle evimize vararız diye düşünüyorum ama bakalım ne olacak. Bu gece de bayağı sıkıntılıymış. Bakacağız, o maceraları hep birlikte yaşayacaksınız benimle eğer beni seyrederseniz.
Ay, uçakta çekebiliyor muyuz?
Çekebiliyorsun kızım. İnternetin açık olmayacak.
Tabii ki de İnternet açık olmayacak.
Uçak modunda.
Uçak modu.
Tamam.
Yoksa uçağı düşürmeye niyetimiz yok. Motorunu bozmaya da niyetimiz yok.
Bir şey olmaz.
Allah'ın izniyle inşallah bu akşam İstanbul'da olacağız. Eğer ki dün hareket etseydi ve e, mahsur kalırdık biz. Yani akşama herhalde annemlerde olurduk diye düşünüyorum. Ya da üç dört saat.
Mahsur kalmaz. Mahsur kalanlar İstanbul Havalimanı. Sabiha Gökçen'dekiler değil.
Sabiha Gökçen'dekiler değil miymiş?
Hayır. E, sabah bizim şey uçtu ya.
Hı hı.
Batuhan uçtu da işte.
Eşimin arkadaşı uçtu.
Çok karanlık.
Onlar da işiyle falan geldiler.
Anne farkında mısın? Hiç gözükmüyor.
Evet, hiç gözüm.
Hayatım dışarısı karanlık nasıl gözüküyor?
Dışarısı karanlık anneciğim, yapacak bir şey yok.
Arabanın içinde şey yok.
Havalimanı, ay ya bilmiyorum. Uçak öyle olmaz değil mi?
Çekimlere devam, bakalım gidene kadar ne maceralar yaşayacağız. İnşallah macerasız bir gün, bir akşam geçiririz diye ümit ediyorum. Tekrardan videomu da tekrardan başlatırım. Şu anda yoldayız. Yola devam. Evet, sonunda Çarşamba Havalimanı'na geldik Allah'ın izniyle. Şu anda uçağımız iptal falan olmadı. Bakalım. İnşallah bir sıkıntı olmadan.
Afaş bu mu ya? Hava farklı.
Bu baba, babaşmış bu. Demek ki oradaki de bak şu Havaş. Biz giderken Havaş'a bineceğiz inşallah. Dur bakalım. Burası da tıklım tıklım dolu içerisi.
Havaşı da hiç sevmedim.
Niye?
Ya ben otobüs hiç sevmem.
He, oldu canım.
Merhaba.
Evet canlarım benim, havaalanındayız ve yine uçağımız gecikme yaptı.
Ertelendi. O ay e, şey elli beş dakika.
Bakalım bekliyoruz. İnşallah kalkarız. Bir saat, yani tam elli beş dakika rotar yaptı.
elli beş dakika.
Rotar mı diyorlar?
Dakika. Ay birisi öyle bir güldü.
Gecikme yaptı. Bekliyoruz. Deniz yine oyun oynuyor şu anda. Oyuna kaptırdı kendini. Biz de oturduk bekliyoruz. Bakalım İnşallah.
Ne yapalım?
Nasıl lan?
Ne yapalım?
Yakışıklısın. Anneanneyi özledik mi?
Çok.
Çok. Evet böyle.
Çok.
İnşallah sağlıkla saatle gideriz.
Ay çok heyecanlı.
Ben İstanbul'a ne için gidiyorum?
Bakalım yollar nasıl olacak? Ne olacak ne bitecek? Sen çalışmaya gidiyorsun çocuğum.
Yo. Geri zekalı.
Evet bindik sonunda uçağa. İnşallah uçak da hareket edecek. Heyecanlıyız. Bekliyoruz. Bakalım asıl İstanbul'a gidince sıkıntı olacak mı?
Aynen.
Korkuyor musun Almiş?
Çok tabii.
Yaşadık be.
Hadi bakalım yollara düştük. İnşallah İstanbul'da da sıkıntı olmadan evimize döneriz diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Orada da bayağı bizi bir maceralar bekliyor. İnşallah güzel şeyler olur hakkımızda. Hayırlısı. İnşallah sağ salim, sağlıkla evimiz, annemin evine giderim. Oradan da inşallah sağlıkla, sıhhatle evime geri dönerim. Çocuklarımla birlikte güzel haberlerle, güzel şeylerle.
Vallahi ben şu an bir tek uçağa bindiğimize şükrediyorum.
Evet çok bekledik. Bayağı bayağı rotarlı geldi. Bayağı gecikti. Olsun, buna da şükür.
Kaçak kaçak baksana.
<laughs>
Bir tanesini şey yapmışlar, sökmüşler.
Yine Deniz'in şaka yapmaları üzerinde. Gördüğünüz gibi. Ah bu çocuğu kime çekmişler bilmiyorum.
Anne.
Efendim anne.
Ne?
Tehlike anında çıkış yönünüzü gösteren ikaz ışıkları kapıların üzerinde ve koridor boyunca yerde veya koltukların alt yanlarında bulunmaktadır. Uçağı terk etmeniz gereken acil durumlarda hızlı
Türbülans ne demek biliyor musun?
Ne?
tahliyeyi
Türbülans.
Dur dinleyin mi?
sağlamak için el bagajınızı, yüksek topuklu ayakkabınızı ve üzerinizdeki bütün sivri cisimleri bırakınız.
Şurada
Kemerleriniz gösterilen şekilde bağlanır, belinize göre ayarlanır ve açılır.
sanki şey uçacakmış gibi ya.
Uçuş
Anne,
Halat.
öncesi ihtiyacı olan yolcularımıza ilave kemer ve bebek
anne kalkıyorum.
Şu kafanı çek de.
kemeri kabin ekibi tarafından verilmektedir.
Ben kardeşim neyimi çekeceğim?
Kabin basıncında bir değişiklik olursa başınızın üstündeki kapaklar otomatik olarak açılacak ve oksijen maskeleri ortaya çıkacaktır.
Çekiyor mu?
Böyle bir durumda derhal en yakın maskeyi kendinize doğru çekiniz.
Oo.
Ağız ve burnunuzu içine alacak şekilde yüzünüze yerleştiriniz.
Oha. Anne ya.
Üzerinde bulunan bantları çekerek yüzünüze tam olarak oturtunuz ve normal nefes almaya devam ediniz.
Başka uçakta, uçakta var bizim uçak tamam. Başka uçakta var.
Diğer
Şu anda kalkıyor.
Tamam anne, bence çekmene gerek.
yolculara yardım etmeden önce
Gerçekten. Uçağı birazcık tanıtmak istiyorum. Annem de buradan gelip ben bakıyor. Burada annemin kanalına abone olmayı unutmayın. Emine'nin günlüğü annem vardı. Hadi sen, sen bir şey.
Emine'nin günlüğüne abone olursanız sevinirim. Yani tabii ki kızıma da destek olacak.
Ay çok.
Çok çok güzel.
Ay ışıklar kapandı.
Hı hı.
Aa, bismillahirrahmanirrahim.
Ben orayı çekelim gel.
Evet ışıklar bayağı bir sönüyor yavaş yavaş. Az önce tam söndü, bir de şeker verdi.
Yine bir anda ben bir de telefonu şuraya koydum. Bak böyle kaydırak gibi kucağıma düştü. Ay kulaklarım çok kötü oldu anne.
Aynen. Böyle
Böyle kalıyor ya. Ondan yine çalışıyorum. Öyle bir şey oldu. Ay. Bir de ilk videom uçak videosu. Uçak vlog. Bundan sonra bayağı bir şeyimiz olacak. Çekerim artık değil mi? Sen de çekerim. An annem de çekiyor bu arada. Ay. Ya her gün arkadaşlar annemde emek var ya. Ya her gün bir tane video atıyor. Aynı saatte bak. Kaçta atıyorsun sen her gün?
işte.
Beşte. Beş buçuk falan değil değil mi? Tam beşte atıyor arkadaşlar. Bir Emine'nin günlüğünde bir gidip bakın yani. O yüzden annem emek sarf ediyor değil mi? Eskiden maske yapıyordu maske. Bu, bu çocuk çok uğraşıyor. Mesela böyle çok rahat. Normalde böyle tutuyorum. Ben ne yapayım? Bak bir anda böyle ses ço çoğalıyor kulağımda. Ondan sonra yine gidiyor. Evet. Arkadaşlar biz de İstanbul'a gidiyoruz ya. Biz de neler yapacağız? Bak şurada uçak biletimiz var. Ay şuralarda bir yerde çıkar yani bir yere. Ama şuraya koyacağım gibi. Ee, ben en korktuğum şey uçak giderken ve yükselirken. İşte o. Ponçik de keyfi yerinde uçacak birazdan. Ponçik'i de şöyle koyayım da tamam. Ponçik. Tatlım. Evet. Tamam biz arkadaşlar bakın Allah. Karlarda yürüyeceğiz, taksiye bineceğiz falan. Anne karlarda yürür müyüz? Yürürüz bence. Onun için bot giydim. <laughs> Bot, bot giydim çek. Bir de şey. Ee, biz uçakta ineceğiz, otobüse bineceğiz, taksiye bineceğiz değil mi? Ondan sonra yürüyeceğiz. Ya da yürümeyeceğiz, ben de bilmiyorum. Ha, sonra eve varacağız. Bunu iki günlük vlog yapacağım ben. Hem bir gün hem de yarın. Hadi be. Uyuyacağım. Uyuyacağım ben de. Ay. Ay. Ponçik Bey çekmiyor da o da beceririz. Tamam tamam kızma. Hocam dur. Koydu. Sen girmesin. Allah elini çık. Ponçik'in elleri çıkar.
Biraz çocukcağız. Hadi uyanın artık.
Evet, sonunda biz geldik. Anca girdik eve. Çok şükür. Böyle sağ salim bir şeyler yedik ettik. Valizimiz burada daha boşaltmadık. Saat gece artık üç oldu.
Üç.
Üç buçuk pardon. Üç buçuk. Deniz Güney yatar vaziyette. Burası benim yatağım. Şimdilik benim yatağım. Annemin yatağıydı ama artık benim yatağım.
Tamam, ben uyuyacağım vallahi, salın beni istiyorsanız.
Böyle. Tamam, saldım seni. Saldım seni. Anneciğim de burada. Ha pardon. Ve böyle. Şimdi ben size, ortalık biraz loş. Işığı yaktı annem. Anne arkadaşlarım. <laughs> YouTube ailem.
Yatakları serdik.
Evet. İşte yatmaya hazırlanıyoruz. Anca girdim. Anca girdim derken yine bir saat oldu. Annemler börek yapmış annem.
Yollar buzluydu.
Evet. Sonunda geldik ya.
Yolda video çekebilirdik ama çekemedik çünkü.
<laughs> Şimdi çay keyfi yapacağız. Esra. Esra çay içmiyor. O da çok hasta gerçekten de.
Biz Sare ile birlikte.
Baya baya kötü. Sare de çok hasta. O da ateşlenmiş. Öyle. Hava buzlu. İstanbul soğuk. Çok şükür kavuştum evimize. <laughs> Aileme.
Aynen.
Yani hayırlı akşamlar, ay, hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın canlarım benim. Öpüyorum sizleri.